Ne kadar tanırsan güzelliklerini, iyiliklerini, sana ne kadar birinin faydalı olduğunu onu o kadar seversin. Şimdi mektepte küçücük çocuğun kafasına şu şöyle yaptı, bu böyle yaptı. Birilerini methediyorlar, sokuyorlar biliyorsunuz. O şunu kurtardı, bu bunu bilmem yaptı, o ağa şöyle yaptı, o paşa böyle yaptı, bilmem bilmem bilmem. E çocuklar da o, o şekilde büyüyünce onu seviyor, hani canından çok seviyor demez, seviyor. Ama şimdi Allah Resulü'nün sevgisi kaç dakika anlatılıyor mekteplerde yani? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den kaç dakika bahsediliyor yani bu çoluk çocuğa? Bunlar Müslümanın evladı değil mi? Neyse inşallah şimdi biraz şeyi herhalde azaltacaklar. Yusuf Tekin Bakanımız Allah razı olsun ilgileniyor yani. Yani Tayyip Bey de tabii şey yapmadı, razı olmadı bu işlerden ama işte elinde M G K kararları bilmem ne o zaman biliyorsunuz bu on iki sene meselesine biz de en büyük yetkililerle oturduk şey ettik, bayağı saatlerce de şey dedi ama durdurulamadı yani. Maalesef işte hafızlık, hafızlığı bitirdiği şey medresede talebe kalmadı. Şimdi açıklama yaptı Bakan Bey. Bugün yine kudurdular. Kudurdu, Telebir kudurdu bugün. Ne diyor biliyor musun? Eyvah diyor, yandık falan. Ne oldu? Kur'an kursu sayısı diyor. O da Diyanet İşleri'nin Kur'an kursu diyor. Bizim medreseler değil. <laughs> Onda zaten kayıt yok. Kur'an kursu diyor. Yani Diyanete bağlı, devlete bağlı ya. Diyanete, devlete bağlı. Onu da istemiyor. Kur'an istemiyor adam. Kur'an düşmanı ya. Tarikat düşmanı. Ne tarikatı ya? Bunlar din düşmanı ya. Tarikatçı yurtlar diyordular. Yok yandı bir yer, şu oldu, bir yer. E şimdi ne diyor? Bugün söylüyor. Kadro ondan çıkmış. Kur'an kursu sayısı e, Milli Eğitim'in M E B mi diyorlar ne kısasına? M E B'in anaokulu sayısını geçmiş. Vay ne büyük tehlike ya. Kur'an kursu sayısı anaokulu sayısını geçmiş. E Kur'an kursunda anaokulu gibi de tabii davranıyor küçükse çocuk. O da Diyanet'in resmi. Ya resmi mesmi değil, bunların derdi Kur'an ya düşmanlığı ya. Diyor ki Kur'an sayısı. Arkadaşlar çok büyük tehlike var diyor. Kur'an kursu sayısı diyor geçti diyor. Ya Rabbel Alemin. Efendi Hazretleri'nin Of'taki Miço kendi köyündeki şey anlatırdı ya işte yani jandarmaya muhtar şikayet etmiş de bilmem ne de. Ezan Arapça okunuyor diye. O zaman Türkçe okunuyor, Arapça yasak. Muhtar şikayet etmiş yani yaranayım diye jandarmaya. Jandarmanın komutanında Müslüman adam almış bunu, bu da zannetti ki madalya takacak. Gel lan demiş, kapatmış kapıyı. Muhtar seni hangi gavur doğurdu demiş. Buna bir girmişlerdi. Hemen sana anlatırdı yani Of'ta. Yani sizi hangi gavur doğurdu? Kur'an kursunun artması, bu milleti Allah yarattı, anası bana Allah yarattı, benim çoluğum torunumu Allah yarattı. Bu memleket, bu, dev, bu devlet, hükümet yani bunlar Müslüman. Diyanet bunun için kurulmuş. Burada kurs açmış bir çocuk Kur'an okuyor. Sana ne girdi çıktı ya?
Ya Rabbel Alem. Onun için yani Resulullah'ın sevgisi, Allah sevgisi, Kur'an sevgisi çok zayıf. Verilmiyor ki. Mektepte hiçbir şey yok. Bir din dersi koydu. Onu da yani beğenmediğimiz darbeci Kenan Evren koydu ya. Kenan Evren'in koyduğu din dersini de Kenan Evren'e de şimdi diyorlar. O zaten diyor. Biz diyoruz ki Amerikacıydı. Amerikan bizim çocuklar dedi. Bunlar da diyorlar ki din dersi koydu. O da çok diyor tarikatçıydı diyor. Zaten Özal'ı aldı diyor, bizi mahvetti diyor. Özal zaten tarikatçı diyor. Ya ulan Evren'in neresi tarikatçı olacak ya? Ama adam din dersi koydu diye Evren'e de düşman. Yani bunların derdi din. Yani mason diyorsun bilmem nesi, neyse işte kime çalışıyorlar hepsi. E, kime çalıştıkları belli, gavurlara çalışıyorlar. Ya bu bir zerre kadar imanı olan Kur'an kursu arttı diye üzülür mü ya? Ben ne kadar sevindim yani. Diyanet'in kursları. Ne kadar sevindim. Ne olacaksın bir an? Elif Ba okutuyor, Kur'an okutuyor Diyanet ya. Bu nedir arkadaş ya? Onun için şimdi inşallah tabii biraz herhalde kısaltacaklar. Ne kadar kısaltacaklar bilmiyorum. İnşallah eski beş seneye hatta dörde düşsünler. Yani mecbur eğitimi kısaltacağız diye açıklama yapılıyor da anayasa mı, yasa değişmesi lazımmış. Onunla uğraş. Allah muvaffak etsin. Yusuf Bakanımızı, Tayyip Bey'imizi, Tayyip Bey olmadan zaten hiçbir iş olmuyor. Ama tabii Tayyip Bey de biliyorsunuz bazı istemediği şeyler de yaşandı. FETÖ dönemleri yaşandı. Adamcağız ben de müdahale edemedim. Biz de efendim şey olduk dedi. Doğru konuşuyor, dürüst konuşuyor. Yani ona şüphemiz yok. Bizi kandırmıyor, Müslümanlar asla kandırmıyor. O bizden. O bizden biri. Onda şüphe yok, Müslüman biri, ehl-i sünnet biri. Onda şüphemiz yok. Ama tabii bazı şeyler telafisi zor şeylere mal oluyor. Yani on sene, on beş senedir hemen hemen iki bin dokuz onlardan ne zaman çıktı? Hemen hemen on beş sene. Bir on beş senede bir nesil, bir nesil on sekiz yaşına kadar mecbur eğitim mi olur ya? on iki, on iki sene. Yani mecbur eğitimle kalfa kalfalık yapamıyor. Çırak öğrenecek, çırağa gidemiyor, hafızlık yapamıyor. Yani İmam Hatip'te şurada burada da hafızlıklar tabii yaptı. Allah razı olsun. İmam Hatiplerde de hafızlık şeyleri kurdu. Hafızlığı mesela eskiden yoktu. Hep Tayyip Bey hafızlık yapabilir isteyen İmam Hatip'te. Onları da kurdu. Bütün düzenleri İmam Hatip'te hafızlık sistemi de kurdu. Allah razı olsun. Hepsini yapıyor. Yapıyor ama tabii şimdi sen İmam Hatip'te bir hafızlıkla Kur'an kursunda, Diyanet'in Kur'an kursları hafızlıkta çok başarılı. Ben kürsüden kaç kere söyledim. Diyanet'in kursları hafızlıkta, talep, küçük talebede. Hani medrese Arapça işi biraz sıkıntı tabii. Çünkü ilahiyatta şurada burada Arapça medrese eğitimi gibi yok. Her şeyi doğrusunu konuşuyorum ben. Ama hafızlıkta Diyanet çok disiplinli, çok güzel başarılı yani. Ondan sonra çocuklarınızı rahatlıkla Diyanet'in hafızlık kurslarına verebilirsiniz. Dedim yani ben bunu kaç defa.
E, dolayısıyla yani işte bunlar, ya madem ki burada Allah Resulü'nün sevgisi, Kur'an, sünnet, ümmet sevgisi, yani bu eğitimlerle bunu baş edemiyoruz. Müfredat sorunumuz var. Hükümet yine itiraf etti, Tayyip Bey bunu kaç müfredat sorunumuz var. Yani müfredat yirmi beş senelik iktidar ama bunun on beş senesi FETÖ'nün e, Allah muhafaza devlete, millete ne kazık atmalarıyla geçti. Zararlarıyla geçti Allah. Kalan şerlerini de şerlilerini de helak eylesin, muhafaza eylesin bizi. Dolayısıyla istenilen başarılar elde edilemedi yani eğitimde. Eğitimde çok iyi değiliz gençlerimizin. E, ilim seviyesi, din, dini bilgi seviyesi veyahut da matematik veyahut da şu bu. Her türlü ilme saygımız var. İçinde yalan ve şirk olmadıkça derdi Efendi Hazretleri. E, bu, burada da başarılar niye azalıyor? E tabi sistem. Sistem FETÖ zaten kaç kere <laughs> şeyleri çaldı, bilmem neler etti. Bütün ehliyetsiz, liyakatsız rektörler mi? Perişan etti memleketi Allah. Yani defoldu gittiler. Kısmen tabii kaldılar.